Taylar start hakem emrine girdiler. Start verildi ve yetmişinci Gazi koşusu başladı. Evet sevgili izleyiciler, orta kulvardan sekiz on numaralı Kırboy koşunun liderliğini alıyor. En dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip on numaralı Kırboy'la baş başa oluyor. üç boy kadar gerilerinde sekiz numaralı Gardi, en iç kulvarda beş numaralı Dinamit, bir buçuk boy kadar geride on beş numaralı Black Pearl, hemen içinde on altı numaralı Damista, bunların sağlarında bir numaralı Bold Pilot, hemen içinde dört numaralı Cahil'i görüyorum. on numaralı Kırboy kaçıyor. Bir buçuk boy kadar gerisinden bin sekiz yüz startı geçirirken on bir numaralı Nedim onu kovalıyor. iki boy kadar gerisinde sekiz numaralı Gardi sağrısında beş numaralı Dinamit, üç boy kadar geride on beş numaralı Black Pearl. Bunun da bir buçuk boy kadar gerisine bir numaralı Bold Pilot geliyor. Hemen yanında şimdi on beş on altı numaralı Damista'yı görüyorum.
This is the end.
sekiz numaralı on numaralı Kırboy kaçıyor. iki boy kadar gerisinden on bir numaralı Nedim onu kovalıyor.
Hold your breath and count to ten.
Sağrısına şimdi beş numaralı Dinamit, hemen dışından sekiz numaralı Gardi birlikte geliyorlar.
Feel the earth move and then
Farklar azalıyor. Dış kulvardan on bir numaralı Nedim gelip önde kaçan on numaralı Kırboy'u yakalıyor ve ondan koşunun liderliğini on bir numaralı Nedim alıyor.
hear my heart burst again.
Bir boyda fark yapıyor.
For this is the end.
Şimdi farkı bir buçuk boya kadar çıkartıp bin startını on bir numaralı Nedim önde geçerken ikincine dış kulvardan sekiz numaralı Gardi sarkıyor ve son sekiz yüze doğru geliniyor.
I've drowned and dreamt this moment. So overdue, I owe them.
on bir numaralı Nedim koşunun lideri sağrısında son sekiz yüz geçilirken sekiz numaralı Gardi bir buçuk boy kadar geride beş numaralı Dinamit'i, bunun da sağrısına bir numaralı Bold Pilot'ın geldiğini görüyorum.
Swept away, I'm stolen. Let the sky fall when it crumbles.
Son altı yüze doğru gelinirken şimdi iç kulvardan Nedim liderliğini korumaya çalışıyor. Hemen dışından sekiz numaralı Gardi atak yapıyor.
We will stand tall, face it all together.
Gerideki atlar da ön gruba doğru yaklaşıyorlar. En iç kulvarda Nedim koşunun liderliğini yapmaya çalışıyor ama şimdi en dış kulvardan bir numaralı Bold Pilot geliyor.
Let the sky fall when it crumbles. We will stand tall, face it all together as sky falls.
Bold Pilot gelip son iki yüze doğru gelinirken koşunun liderliğini alıyor. üç boyda fark yapıyor. İkincilik için orta kulvardan Damista'nın, en iç kulvardan on üç numaralı Ramadan'ın ikincilik mücadelesi yaptığını görüyorum. Son yüz geçiliyor. beş boyluk liderliğini bir numaralı Bold Pilot koruyor ve yetmişinci Gazi koşusunu bir numaralı Bold Pilot kazanıyor.